Hepinize merhaba arkadaşlar. B Y Hamza Demir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, takipçi çekilişi yapacağız. Ondan önce de e, güzel bir takipçi sitesi tanıtacağım. Takipçi hilesi sitesi. E, hemen videoya geçelim. Kanala abone olup bildirimleri açtıysanız yeni videolardan haberdar olmak için. Like, videoyu da beğendiyseniz, like attıysanız hemen videoya geçelim.
Ee, takipçi
Takipçi çekilişi nereden aklıma geldi? Önceki videoda şu an e, ekrana gelecek. Şöyle ekrana gelen yorumlardan. Önceki videoda e, yorumlar gelmiş. E, demiş ki herkes çok demiş ki işte çoğu kişi dedim iki üç kişi falan da herhalde. Ben de onlar için bir takipçi çekilişi yapayım dedim. E, takipçi çekilişi istiyoruz falan. Bir takipçi çekilişi yapsana falan demişler. Ben de küçük bir kanal olduğumuz için takipçi çekilişi yapmaya karar verdim. Ee, isterseniz iki kişiye iki kişiye elli takipçi, bir kişiye de yüz takipçi atabilirim. Hangisini isterseniz, yani ben şu an kafamda bir kişiye yüz takipçi yapma fikri var. Şimdi arkadaşlar şu, bu aralar tüm takipçi siteleri çöktü arkadaşlar. Şu an size gösterdiğim site e, ilk follower nokta net, e, silver takipçi diye geçiyor. Burada arkadaşlar yani fake hesapla gireceksiniz tabii ki de. Diğer hesaplar, yani diğer internet siteleri artık çöktü arkadaşlar. Pubiza falan filan, reklamı geç falan filan çok şey istiyor. Bunda da direkt e, like, e, sonra story izlenme, en önemlisi takipçi. E, hemen bakın arkadaşlar burada e, login, e, login with Instagram yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Buraya arkadaşlar isminizle giriyorsunuz. E, siz bir dakika, bir deneme amaçlı bir tane gireyim de. O ben onu öylesine açmıştım. Şifresini girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifresini girdim. Bir giriş yapalım bakalım. Çakma bir hesaptı. Ee, evet arkadaşlar, giriş yaptık. Gördüğünüz gibi e, video falan izlenme gönderebiliyorsunuz. Şu an kanıt için bir tane göndermek istiyorum. E, aynı hesabımıza gönderelim. Hamza nokta altıra hmm. Ama arkadaşlar şöyle bir şöyle bir sıkıntı da var. Bakın direkt bu benimki bağlı olduğu için falan. Bakın arkadaşlar, Instagram'dan yeni bir giriş fark ettik. Genellikle kullanmadığınız bir cihazdan giriş yapıldığını fark ettik. K Y Y yirmi bir. Ee, Çok uzaklardan, e, değişik ülkelerden falan giriş yapıyorlar. Çünkü bu Türk sitesi olmadığı için. Şöyle bir gönderelim arkadaşlar. Bakın bir kullanıcı adını girelim. Ee, evet buydu. Bir takipçimize de bakalım arkadaşlar hemen. Şöyle e, buydu. Tamam diyoruz da niye giriş yapamadı ki? Muhtemelen şifreyi değiştirdiler anında ama benimki e-postaya bağlı olduğu için hemen değiştiririm. Şöyle gördüğünüz gibi on üç takipçi var arkadaşlar. Şimdi takipçileri bir gönderelim. Bu ne ya? Hemen takipçileri gönderelim arkadaşlar. Send followers diyoruz. Sonra, e, arkadaşlar bu şu an benimki hakkımı kullandığım için göndermiyor. Takip eden toplam kullanıcı adedi sıfır yazıyor da benimki göndermiyor maalesef şimdi. Çünkü az önce ben girip yapmıştım. E, gönderme amaçlı. Bunu, muhtemelen bunlar da herhalde olmaz. Çünkü kredimiz kalmamıştır. Bir deneyelim ilk başta bir. Şöyle bir girelim. Şuna bir beğeni göndermeye çalışalım bir. elli iki beğeni varmış. Bağlantımızı kopyalayalım. Ee, elli iki beğeni varmış. Şöyle bir yapıştıralım arkadaşlar. elli iki beğeniyi. Bunu da e, arkadaşlar linkini aşağıda belki veririm. Burada elli yazıyor. Bunu silip hemen şöyle bir o ne yaptık? on yazalım. Muhtemelen bunda da yapmayacak. Ha, gönderi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gönderdi. on tane başarılı gönderdi. Bir daha deneyelim. Krediniz kalmayacak. Çünkü burada on yazıyordu maalesef. Ee, sen video bu story izlenme yok. Normal video izlenme, bu da story izlenme arkadaşlar. Ee, bakalım bir gelmiş mi beğenilerimiz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yeniliyorum sayfayı. elli ikide altmış iki olmuş. Evet arkadaşlar, gelmiş beğenilerimiz. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar, e, şartlar arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Zaten sonuna geldik. Şartlar arkadaşlar, yorumlara Instagram hesabınızı yazıyorsunuz. Bir de katılıyorum. Katılıyorum yarıp yazıp yanına Insta iki nokta üst üste işte açık bir Instagram hesabınızı yazıyorsunuz. Ee, bu kadardı. Ee, çekilişimiz iki yüz abonede açıklanacaktır arkadaşlar. Bu arada bu hesabımda takip etmeyi unutmayın. G T yapıyorum. Ee, işte arkadaşlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.